Herkese selamlar. Refika ve Oyaları kanalında sizlerle yeniden birlikteyiz. Yine bir motif çalışmasıyla karşınızda olacağım. Kelebek olarak adlandırılan bir motif olacak bu. Malum ben e, motif üzerine çalışmalarım oluyor genellikle. Motif ve sipariş üzerine çalışıyorum. İsterseniz Refika alt tire Oyaları e, Instagram sayfamdan da şöyle bir bakabilirsiniz neler yapıp yapmadığıma. Evet, kelebek modeli yapacağım. Farklı bir kelebek. Daha önce de sayfamda var. E, birebir kelebek olduğunu düşündüğüm bir modeli yapmıştım sizlere. Fakat bu modele de kelebek diyorlar. Şöyle yaptım mıydı bir bakarsınız. Evet, kelebek ya da değil, sizler karar verirsiniz buna. Arkadaşlar on bir adet siparişim yine on bir adet e, kelebek modeli yapacağım. Farklı renklerde istendi benden. Sakarya'ya yapıyorum. E, bu bir e, biraz olanı daha farklı bir şekilde ara ara farklı yapacağım siparişler de var. Yani alacak almış olduğum bu siparişim toplu bir sipariş. Şimdi sizlerle bir kısmını yapacağım. Ve birazdan diğer arkadaşlara da göstereceğim. E, şu anki yapacak olduğum motifimin renklerini eflatun, mor e, rengimizde ve yeşil, tabii ki sarı detayımızda olacak. Elimde eflatun ipliğim var iğnemde şu an. Yine bir sihirli halkayla başlayacağım bu motifimize de. Bana şu an dört ilmekli bir motif gerekli. Şu şekilde biraz daha yakına geleyim. Bazen ayrılıyorum, farkında olmuyorum. iki üç ilmeğimi attım. İpimi çektim ve yapacak olduğum yapraklarım için geniş bir alan hazırlıyorum ve yerimi de belirlemek istiyorum. Şöyle bir tur atalım. Evet. dört tane ilmek. Tekli ipliğimin dibine battım. Yaprağımın başlangıcına hazırlanıyorum. Bir ilmek attım. iki ve üçüncü ilmeğimi atıyorum. Evet. Başa geçtim. Dibe batıyorum.
Arttırma işlemini yaptım arkadaşlar dibe bataraktan. Bu yaprağımda baştan ve sondan arttırma tekniğini kullanıyorum. Tekrar başa geçiyorum. on bir adet yapacağız bu kelebeklerden. Ve ben bu meraksız yönümü hala eleştiriyorum diyebilirim. Ne yapıyorsunuz demedim. Neyse bir ara yazarım. Daha iyi bir müşterim kendisi. Tekrar başa geçtim. Teknik aynı olduğu için arkadaşlar konuşmuyorum, yorum yapmıyorum. Baştan ve sondan arttıraraktan bu şekilde sekiz ilmeğe kadar çıkıyorum. Evet hanımlar, ben bu arada sekiz ilmeğine sahip bir yaprağımı yaptım, tamamladım. Bundan sonra başka bir detaya geçeceğiz. Bu arada ben bir kendime kahve yaptım. Burası neredeyse kırk dereceye yakın bir sıcaklıkta. Biraz mayışmış, halsiz hissediyorum. Kendimi biraz kendime getiririm umuduyla yaptım bu kahvemi. Siz de yapın lütfen. Ara ara durduraraktan yudumlarsınız kahvenize. Konumuza dönecek olursak, burada başka bir tekniğe geçiyorum. Yaprağımın tekrar ilk ilmeğine bataraktan başa geçtim. Şu şekilde dibe batıyorum. Bir sonraki ilmeğe, daha sonraki ve tekrar yine sonraki ilmeğime batıyorum. dört ilmek yaptım. Basamağım bu. Başa geçiyorum. dört, üç, iki, bir tekniğini kullanacağız. Hani benim şu mısır piramit olarak adlandırdığım üçgen şeklini yapacağız. Bu yaprağımız biraz da kalbe de benziyor. Ne demek istediğimi birazdan anlarsınız. Evet, dediğim gibi dört, üç, iki, bir tekniğini kullandım. Bu şekilde oldu. Dibe iniyorum burada. Tekrar aynısını bu sıradaki ilmeklere yapıyorum.
Aynen. dört, üç, iki, bir. Ve dibe indim. Yaprağımı sonlandırıyorum. Bu şekilde yaprağım kalp diye kastettiğimde buydu. Yanına tekrar yine aynı yaprağı yapıp karşınızda olacağım. Arkadaşlar ben diğer yaprağımı da yaptım. Diğer eşini. Aynı renk yine. Evet, bir sonraki tekniğe geçiyorum. Bu iki yaprağımızı çevireceğim. Bu yaprağımın çevirme aşaması dipten başlıyor. Şu şekilde yaprağımın en dip ilmeğine batıyorum. Alta bir yap-, e, iplik, e, yatırmam gerekli kontür işlemi için. Onu da ne yapıyorum? İpimin ucunu biraz fazla alta bıraktım. Şu şekilde. Evet. Bir iplik yeterli. Oyanın modeline göre bazen iki üç kat da olabilir tabii ki ama bu modelime göre bir tane iplik yatırmam yeterli oluyor. Ne yapıyorum? Teknik olarak aynı iğne atıyorum. Lakin çift ipliğimi iki kez doluyorum yine. Bu şekilde yapraklarımızı boylu boyunca tamamen dibe inerek çevireceğiz. Evet, ben yapraklarımızı çevirdim. Dediğim gibi dipten dibe kadar çevirdim. Buradan başladım ve buraya kadar çevirdim. Hiçbir yere atlamadım. Şimdi diğer tekniğe geçiyorum ve diğer rengimize geçiyorum. Eminim gittikçe gözünüzde bir şekil alacaktır ve birçoğunuzun da görmüş olduğu bir model olacaktır. Arkadaşlar burada iki yaprağımı yapmıştım, evet, ve iki tane de ilmeğim kalmıştı boşta. Onlara da yeşilimizde bir detayımız olacak.
Şu şekilde tutundum oraya. Bir ilmeğin içine yapıyorum bunu. Ne yapıyorum? üç tane ilmek attım. Başa geçtim. Sıradaki ilmeğime batıyorum ve dibe batıyorum. Bir sonraki ilmeğimde sıra. Evet, bu yaprağımızda da sadece ortadan arttırma tekniğini kullanıyorum. Bu üç sayısını sadece ortadan arttırarak koruyacağım. Bu yaprağımda sizlerleyim. Ne yapmışım? Şöyle bir geriden bakayım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı katımız olmuş. Ve bu arkadaşlar, yani bu sırayla da yediye tamamlamış olacağım katımı. Evet, yedi kat bu şekilde çıktım arkadaşlar. Sadece ortadan arttırarak. Şimdi arttırma işlemini bıraktım. Sadece sıradaki ilmeklere bataraktan devam ediyorum. Ve son ilmeğim. Böyle bir yaprak yapıyoruz.
Şimdi aynısını da yanındaki boş duran ilmeğimize yapıyoruz. Evet, diğer yeşilimi de yaptım. Bu şekilde aynen. Diğer e, olaya geçiyorum. Sıradaki tekniğimiz siyah iplikle. Yani bu şekilde istedi. Ben olsam e, mesela ne yapardım? Mor ipliğimizle damarı yapardım. Ama benden siyah istendiği için benden ne istenirse o. Siyah iplikle damarımı atıyorum. Arka yüzden tutundum arkadaşlar. Ön yüze geçiyorum. Yaprağımızın dibinden çıktım. Buradaki damarı siz gayet güzel ayarlayabilirsiniz. Kenardakiler kısa olacak. Kısa mesafeli boy olarak kastediyorum. Ortadakini en yukarıdan alacaksınız. Ve üçüncü de tabii ki bu başta yaptığımızla beraber şöyle iğnenizi de hizalarsanız karşısından bunu yapabilirsiniz. Bu şekilde ne yapıyorum buradan? Battı çıktı yapıp diğer yaprağımın dibinden çıkıyorum. Evet, hizalayalım şöyle iğnemizi, şöyle hizaladık mıydı? Arka yüze geçiyorum. Oradayım şimdi, arkadayım. Buraya şöyle bir düğüm ataraktan yerimi sağlamlaştırdım. Ön tarafa geçeyim. Şimdi ne yapacağız? Sırada sarı fiskilimiz var, tohumumuz var. Ben hemen sarı ipliğimi iğneme takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sarı ipliğimi iğneme taktım. Şöyle bir halka oluşturdum. Buraya sekiz tane ilmek atıyorum. Evet, sekiz ilmeğimi attım. İpimi çekiyorum burada. Dokuzuncuyu da şu arada biraz yer kalıyor. Tam sık çekersem tohum büzüşecek, güzel durmayacak. Dokuzuncu ilmeğimi de şöyle atıyorum. Tamamen yuvarlandığım anlamına geliyor. Şuradaki fazlalığı alıyorum. Evet. Ne yapıyorum? Ortadaki ilmeği buluyorum.
Şimdi buraya bu arkadaşı battı çıktı yaparak, yani alttayım şu an, üste çıktım. Tekrar alta indim. Hem sağlamlaştırıyorum hem de çiçeğimizi o bölgeye, tohumumuzu o bölgeye yerleştiriyorum aslında. Bu o anlama geliyor. Bir kez daha çıktım. Arkadayım. Bu morun tonlarına bayılıyorum ya. Her modeli götürüyor, kaldırıyor bu morun tonları. Arka yüzdeyim arkadaşlar. Gözüm açıldı biraz. Çok konuştuğuma göre kahve işe yaradı. Evet, buradan tutundum ve makasımla kesip yaprağımızı sonlandırıyorum. Motifimiz bu şekilde olacak. Evet. Bütün motiflerim hazır. Diğer arkadaşlara da takdim edeyim sizlere. on bir tane oldu. Bütün renklerden iki tane var. Lakin bir tane pembemiz istendi. Evet. Motifimiz bunlar. Şu şekilde kamerayı kaldırıp sizlere göstermek istiyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Evet, bugünkü videomun da sonuna geldim. Kapatmadan önce desteği veren arkadaşların hepsine çok teşekkür ediyorum. Destek olan herkese beğeni, yorum, abone olarak kastediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizler için faydalı bir video olduğunu umut ediyorum. Fikir olur en azından. Kolay, basit bir motif modeli. Gösterişli de durduğunu düşünüyorum. Hem renkli de güzel oluyor. Evet. Evet arkadaşlar. Başka bir e, videomda, başka bir modelde sizlerle inşallah tekrar görüşeceğiz. Lütfen kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.